Bir büyüğüm derdi ki, Anadolu'da ne cevherler vardır toprak altında. Evet, bu sözün ne anlama geldiğini bu gerçek hikayeden daha iyi anlayacağız. Bu bir çobanın hikayesi, Çoban Hüseyin'in. Hikaye bin dokuz yüz otuz altı yılında Denizli'nin Acıpayam ilçesinde görevli öğretmenlerin pikniğe gitmeleriyle başlıyor. Öğretmenler piknik yaparken keçilerini otlatan küçük bir çoban çocukla karşılaşır. Çobanı yanlarına davet edip çay ikram ederler ve ismini sorarlar. Küçük çoban ürkek bir sesle cevap verir. Hüseyin. Hüseyin'e öğretmenler yanlarındaki gazeteyi verip okumasını isterler. O tarihlerde okuma yazma bilenlerin sayısı o kadar azdır ki okuma öğrenenlerin diplomaları bizzat valiler tarafından imzalanır. Hüseyin okuma bilmediği için gazeteyi eline almayı dahi kabul etmez. Öğretmenler bu kez yaşını ve neden okula gitmediğini sorar. on iki diye cevap verir ve ekler. üç yaşımda annemi kaybettim, on birimde de babamı. Hüseyin'le bir süre sohbet eden öğretmenler çocuğun aslında çok zeki olduğunun farkına varırlar. Mutlaka okuması gerektiğini tembih ederler. Hüseyin, karşılaştığı öğretmenlerin verdiği destek ve heyecanla Denizli'de parasız yatılı okumaya başlar. Bir süre sonra katıldığı bir matematik yarışmasında Hüseyin'e bir kitap hediye edilir. Hüseyin kitabı bir gecede bitirir. Ertesi gün fen bilgisi öğretmenlerine gider. Bu kitapta eksiklik var der. Öğretmen şaşırır. Çünkü Hüseyin'in bahsettiği eksiklik görecelilik teorisi hakkındadır. Söz konusu teorinin önemli bir parçasının kitapta olmadığını fark etmiştir Hüseyin. Bizim çoban Hüseyin. Fen öğretmeni konuyu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde kendi hocası olan rahmetli fizik profesörü Nusret Kürkçüoğlu'na mektup yazarak iletir. Nusret Hoca'dan şu yanıt gelir. Hüseyin liseyi bitirince İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğine gelsin. Ve Hüseyin mezun olunca İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliğine gider. Denizlili öksüz ve yetim çoban Hüseyin orada da bir takım çalışmalar yapar ve çalışmalarını hocaları anlayamaz. Hocalarından biri bu çalışmalarını bilse bilse Amerika Boston'daki Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde görevli Profesör Doktor Morse bilir deyip mektupla ona gönderir. Profesör Morse'dan da şöyle bir cevap gelir. Hüseyin'in bu yaptığını beş yıl önce bir grup buldu ama bunu Hüseyin'in tek başına bulması olağanüstü bir şey. Biz Hüseyin'in tüm masraflarını karşılayacağız. Amerika'ya gelsin. Yıl bin dokuz yüz elli iki. Hüseyin yüksek elektrik mühendisi olmuştur. Anne baba yok. Köyünün insanları son derece fakir.
Bir gazete kampanya yapar ve toplanan parayla Hüseyin Amerika'ya giden bir gemiye bindirilir. Hüseyin, Massachusetts'ta Profesör Morse'un karşısına geçer. Morse, Hüseyin'in tek hocası olacak ama Hüseyin'in İngilizcesi de iyi değil. Anlamıyor pek Morse'un dediklerini. Hocasına "Write on the blackboard" der. Profesör Morse da Hüseyin'in tez konusu olacak konuyu tahtaya yazar ve Hüseyin de bunu defterine geçirip yanından ayrılır. Massachusetts Üniversitesi'nde tez konuları beş ila dokuz senede bitirilebiliyor olmasına rağmen Hüseyin çalışmasını üç ay sonra bitirip hocasının karşısına çıkar. Morse birkaç gün sonra tezi inceleyip Hüseyin'i çağırır. Senin tezin bitti ancak burası Massachusetts. Biz burada böyle hemen doktora diploması veremeyiz. Sen git, istediğin dersleri al, iki sene sonra gel der. Hüseyin iki sene sonra doktorasını alıp bu kez Princeton Üniversitesi'ne gider. Orada ünlü fizikçi Albert Einstein'la birlikte çalışır. Birkaç yıl sonra Boston'a geri dönüp icatları destekleyen bir firmada çalışmaya başlar. Burada bilgisayarlara sesli komut vermeye yönelik projeler yürütür. Sesle kumanda edilen bilgisayarı ilk defa bin dokuz yüz altmış yıllarının başında Hüseyin Yılmaz yapar. Bizim Çoban Hüseyin. bin dokuz yüz elli sekiz yılında çalışmalarını yakından takip ettiği Albert Einstein'ın kendisi kadar ünlü fonksiyon teorisinde eksikler tespit eder ve bunu bir mektupla kendisine bildirir. Ancak mektup ulaşmadan Einstein ölür. Yılmaz bu hatayı ünlü bir bilim dergisinde yayımlayınca akademik dünyada adeta kıyamet kopar. Bilim dünyası ikiye bölünür ve Einstein'ın kuramına karşı Yılmaz kütle çekim kuramı da literatüre girer. yirmi yedi Ocak iki bin on üçte ise bizim Çoban Hüseyin, namı diğer Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, Amerika Birleşik Devletleri'nde vefat eder. Bugün dünyada çok popüler olarak kullanılan Siri, Google Now, Cortana gibi bütün programlardaki sesli komut sisteminin mucidi Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz'dır. Bir öğretmen bütün dünyayı değiştirebilir ve Anadolu'nun çocukları da inanıldığında, güvenildiğinde, destek verildiğinde dünyayı değiştirebiliriz. Ve buradan Çoban Hüseyin'e ya da Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz hocamıza bir vefa borcu olarak bu videoyu ithaf ediyoruz. Sevgilerle.